Merhaba canım arkadaşlarım, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz? 16.03 saat 21 Ekim 2024 Pazartesi günündeyiz. Hepinize güzel pazartesiler, güzel hafta başları diliyorum canım arkadaşlarım benim. Şimdi Sesli Gazete'ye geçmeden önce siz de madem videoyu açtınız, elinizdeymişken bir de bir like, bir abonelik, işte gönlünüzden geçen şeyler varsa onları da yaparsınız. Ben de hemen Sesli Gazete'ye geçeyim. Şu jingle'ımızı da açalım. Evet, bakalım bugün Sesli Gazete'de haberler neler varmış arkadaşlar. Böyle alakasız saçma sapan tali bir haberle başlıyorum. TR Haber Savunma. Suudi Arabistan Türkiye'nin 5. nesil savaş uçağı Kaan'a 100 adetle ortak olma aşamasında. Ben de bunlardan bir tanesine bakmaz olaydım. Telefonumda baktım. Sürekli bana işte Star gazetesi, Havuz medyasının haberlerini <laughs> gönderiyorlar. Oğlum ben ilgilenmiyorum yani. Komik olsun diye bakmıştım. Neyse, bu da onlardan bir tanesi muhtemelen. Suudi Arabistan çok ilgileniyormuş arkadaşlar Kaan'la. TUSAŞ'taki son görüşmede Suud heyete Kaan'ın yetenekleri hakkında derinlemesine bilgi verilmiş. Motoru F-16 motoru öyle, öyle derinlemesine bilgi yani, yetenekleri çok yetenekli bir uçak. Kaan ortaklığı Ankara-Riyad savunma işbirliğine yeni bir döneme taşıyormuş. Vesaire vesaire, işte kıçlarından sallıyorlar. Böyle bir şeyin olması mümkün değil. Orta Doğu'nun en çok silaha para yatıran ülkesi Suudi Arabistan. Onun da hepsini Amerika'dan alıyor yani ekskluzif bir şekilde. O da onlardan petrol alıyor veya neyse işte karşılığında hiçbir işine yaramayacak. Ha yarıyor işte, Yemen'i falan bombalıyor yani. İşte filosunda yüzlerce binlerce topu, tankı, tüfeği, uçağı bilmem nesi var. Gelip işi gücü bırakacak adamlar Amerika gibi bir ortakları, bir neyse işte bağlı oldukları bir yer varken Türkiye'den işte Kaan'ın bilmem nesine girecekler de ortak olacaklar. He, öyledir kesin. Evet, Özgür Özel Yenidoğan çetesiyle alakalı konuşuyor. Neyse işte toplumun CHP'nin yaptığı muhalefette bir eksiklik gördüğü yokmuş. Öyle bir şey yokmuş arkadaşlar. Bu eksiklik görenler FETÖ'cü hesaplarmış, troll hesaplarmış. Hatta bazılarında da Atatürk işte resmiyle filan işte hesaplardaki o resimler var ya, ne diyorlar ona, unuttum onun ismini. Avatar. Onlarla böyle onun arkasına saklanıyorlarmış filan. Onlar çıkartıyormuş böyle bir şey. Yoksa toplumun yani böyle çok büyük bir kesimi arkadaşlar CHP'nin yaptığı muhalefeti beğeniyormuş. Hatta sordukları zaman bir eksiklik yok ya. Fazlası var, eksiği yok filan diyorlarmış yani, öyle bir şey. Sosyal medyada FETÖ'nün troll orduları karşımızda ya da CHP'nin birinci parti olmasına rahatsız olanlar kulp takma peşinde. İlk açıklamaları da en sert öneriyi de biz yaptık <laughs> diyor. Şeyle alakalı konuşuyor işte, ziyarete gitmiş.
DEM Partili Selahattin Demirtaş'ı, Selahattin Demirtaş'la görüşmesinden çıktıktan sonra işte barıştır, şudur budur bunlardan bahsediyor yani. Yani işte ne olduysa mecliste DEM Partili birisiyle sarayın fışfışı el sıkıştı. Ondan sonra böyle bir barış rüzgarları esmeye başladı. Türkiye öyle işte, ülkemiz öyle tuhaf bir ülke. Birdenbire birisi bir gülümsemede bulunsun, işte bir böyle bir tebessümde bulunsun iki farklı partiden iki insan. Ondan sonra böyle bir barış rüzgarı falan esiyor. <laughs> Öyle bir manyaklık. Bunlar da işte onun üzerine yorumlarda falan bulunuyor Özgür Özel. Ama tabii şurada benim dikkatimi çeken toplumun CHP'nin yaptığı muhalefette bir eksiklik gördüğü yok. <laughs> Yani sana bu bilgiyi iletiyorlar mı? Sen etrafına bakıyor musun? Sen aynada kendine bakıyor musun? Acaba var mıdır falan diye. Yani toplumda yankı bulan tüm yorumları sen işte şucuların bucuların yorumları dersen eğer tabii böyle kas kafanla kafanın dikine gitmeye devam edersin. Evet, geçtiğimiz cuma günü güpegündüz silahlı kişilerce kaçırılan 4 Türk vatandaşının Türkiye'ye gönderildiği resmen doğrulandı. Dışişleri Bakanı Kipkorir Sing'oei, 4 Türk vatandaşı Türk hükümetinin talebi üzerine cuma günü ülkelerine gönderildi. Türk hükümeti insan haklarına saygılı olacağını garantisini vermiş. Ya manyak bu adamlar oğlum, siz tanımıyorsunuz, etmiyorsunuz. Yani kaç paraya yaptınız bunu? Yani ne kadara anlaştınız, ne oldu? Siz yani hayır gidip adamlara veriyorsun. Sanki Kenya'dan bak Türkiye öyle bir ülke olmuş ki Kenya artık bunlardan söz alıyor. Bak insan haklarına saygılı davranacaksınız filan, tamam mı diye. Onlar tamam tamam tabii filan diyorlar. Hani üçüncü dünya ülkelerine işte Amerika'nın bilmem işte Avrupa ülkelerinin yaptığı şeyler var ya. Onun gibi Kenya söz istiyor Türkiye'den. Türkiye'de he he tamam diyor. Yapar mı yani Türkiye öyle bir şey? Yapmaz. En sonunda 3-4 gün sonra çıkmış, gönderildiğini söylemiş. İnek oğlu inek. İki kadını dövdüğü iddia edilen Gaziantep Üniversitesi'nde görevli Profesör Doktor Devrim Özkan. Üniversitede, Gaziantep Üniversitesi'nde görevli Profesör Doktor Devrim Özkan Ekol TV muhabirine de küfürler yağdırdı. Sen o haberi al bilmem nerene sok, ananın hınına sok, numaranı aldım seni bulacağım bilmem ne falan. Adam sadece soru soruyor sana. Soru sorulmasından beri bile hoşlanmıyor. Ya adam işte AKP döneminin işte imamları, müftüleri, din adamları, sağlık çalışanları, savcısı, hakimi derken tabii rektörleri, dekanları onları da unutmamak lazım. Böyle it kopuğu da aldılar. Yani değnekçiler her yerde, hani polis, zabıta bilmem ne falan diyorduk. Onlar değil yani. Bu AKP değnekçiler nereden bu, değil mi? O da çok enteresan. Sen profesörlük ünvanı vereceğim. Hani ne bileyim en azından bir duruşunda bir profesörlüğü andıran birilerini falan bulsam. Böyle bu bir değil iki değil böyle. Çok gördük bunu. İşte Zoom görüşmesi sırasında yayında olduğunu unutup işte genç kızlara sarkan filan öğretim görevlilerinden tut da işte ne bileyim yabancı dil hiç bilmeyen zaten yok artık. Yaptığı doktora tezinde intihal yapanlar mı dersin? Doktora tezi olmayanlar mı dersin? Yani yok diplomasını Azerbaycan'dan satın alanlar mı dersin? Bu da yeni bir şey. Yani işte Türkiye'de skandallar her gün arkadaşlar eklene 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 devam ediyor. Demek ki yani bu bir skandal başka bir skandalı kapatıyor. Yani bir skandalı kapatmak için hukuken onun üzerine gitmek önemli değil. Başka bir skandalla o bir önceki skandalı unutturuyor yani AKP. Çok değişik bir taktiği var gerçekten. Hakan Fidan. Bu insanlar yurt dışında istihbarat servislerinin ellerinde. Ha, bu arada tabii Fethullah Gülen bu sabah öldü arkadaşlar. Şimdi bununla alakalı kötü bir zamanda oldu. Niye derseniz, şimdi AKP, yani dolayısıyla herkes, her canlı ölümü tadacak. Onda bir sorun yok. <laughs> Sanki bunlar kazık çakmışlar gibi dünyaya. Yani 85 yaşında adam yani bir gün elbet ölecek yani herkes gibi. Şimdi bu ilk önce konuşmasına başlarken şey diyor işte istihbarat yetkililerimizin aldığı bir, lan istihbarat yetkilisine gerizekalı herkes biliyor bunu yani istihbarat <laughs> yetkilisinin istihbaratının bunun için bir özel çalışma yapmasına gerek yok yani internette açtığı zaman bulunuyor bu zaten görülüyor. Şimdi bunu söylüyor. Ondan sonra da tabii orada şimdi bunlar adam kaçırıyor bilmem ne. Türkiye'de arkadaşlar şunu şeye bağlayacaktım. Yani bu kötü zamanda olmasının dememin sebebi şimdi Türkiye'de hiçbir Türkiye'yi ilgilendiren hiçbir ölüm, vefat arkadaşlar onlarca çocuğun kaç tane sayısının olduğunu bilmiyoruz. Kimileri çok fazla olduğunu söylüyor bunun ki bunlar 12 tane diyor, 50 tane diyen var, 40 tane diyen var. Ne kaç tane olursa olsun hiçbir ölüm, vefat haberi şu anda Türkiye'yi ilgilendiren bu bebeklerin ölümünden daha önemli değil. Şimdi bu da yani olayı unutturmak için olayın etrafından dolanıp bu olayı unutturalım da biz bunun üzerine yoğunlaşalım, işte terörist FETÖ elebaşısı bilmem ne öldü filan bilmem ne ki bakıyorum yani Yılmaz Tunç'tan tut da bütün hepsi sıraya girmişler. Tweet atıyorlar buna. Bu Hakan Fidan da onu diyor. Bu insanlar yurt dışında istihbarat servislerinin ellerinde kendi ülkelerine karşı bir silah olarak kullanılmaktadır. Onun için mi o istihbarat servisleriyle ortaklık kurup onları <laughs> kaçırıyorsunuz? Bunu diyen adam Suriye'den Türkiye'ye şey attıracaktı, füze attıracaktı. Şimdi 4 tane füze attırırım olur biter diyen manyak. Bu ölüm vesilesiyle üzerlerindeki büyünün kalkmış olması lazım. Kendilerini bu yanlış yoldan vazgeçmeye davet ediyorum diyor.
Yani insanları yüzlerce, binlerce, on binlerce insanı bir terör örgütü, hiç eline silah almayan insanları terör örgütü üyesi olmakla suçladınız. Yani hiçbir masum zalimden, senin gibi bir zalimden, senin tanrın gibi bir zalimden özür dilemez yani. Ne olursa olsun. Siz özür dilemediği için o insanları terörist olarak yaftalamaya devam edeceksiniz. Kim olursa olsun yani. Herhangi bir çevreden de olabilir. Şimdi ben bunu diyorum ya, birileri yazar şimdi oraya işte FETÖ'yü savunuyorsun falan diye. Öyle manyaklar da var. Herkes yani Türkiye'de herkes terörist olma potansiyeline sahip. Yani herkes. Yani bu bir herkesin başına gelir yani. Bu adamlar olduğu sürece. Kaldı ki bu eşşoğlu eşekler zamanında yani bugün dost bildiklerini yarın arkadan vuran, satan adamlar, bugün düşman bildiklerini yarın kucaklayan, sarılan, sanki hiçbir şey olmamış gibi yoluna devam eden ahlaksız bir zihniyet yani. Bundan 15 sene önce olsaydı bu vefat, şimdi bunlar timsah gözyaşları dökeceklerdi. İşte öküz öldü, badem gözlü oldu hesabı. Veya şimdi bunlar böyle konuşuyorlar tabii ki. Yani bu elin mesele büyünün kalkmış olması. O büyü, sizin yaptığınız bir büyü var ülkeye. Bir de sizi büyüleyen birisi var. Yanlış yoldan vazgeçsinlermiş. Adamlar Kenya'da öğretmenlik yapıyormuş, bilmem ne yapıyormuş. Koruma istemişler, kaçırmışsın. Gibi gibi yani. Binlerce hadise. Herkesi kaç yüz bin kişiyi terörist olmakla suçladınız. Hiç alakası olmayan adamlar. Sizin o terörizm tasnifinize tüküreyim bilmem yani rezil ettiniz ülkeyi. Yani hala terörist bulma peşindeler de. Çalışma Bakanı Vedat Işıkhan, emeklilik sistemiyle çok fazla oynamayı düşünmüyoruz. Allah Allah, niye ki? Oynayın ya. Bir kalmadık ya bozmadığınız bu vardı ki yani bu <laughs> zaten bozuk. Yani bozuk olduğu için daha çok bozma ihtiyacı duymuyorsunuzdur. Yani biraz sağlam, biraz böyle bir gideri olsa şurada bir şeyler işliyor sanki, biz bunu biraz daha bozalım, kıralım dersiniz. Çünkü başarılı bir sistem, emeklilik sistemi çok başarılıymış Türkiye'de. Çalışanlarımız ne kadar çok çalışma hayatında kalırsa bizim için o kadar önemlidir. Tabii ne kadar çok çalışırlarsa mezarda emeklilik, biz o kadar istifade ederiz bundan. Elimiz ayağımız tutuyorken, nefes alıyorken daha çok çalışmaya ihtiyacımız var. Yani 12.500 emekliyi 12.500 liraya mahkum edin. 17, 18, 20 bin lira neyse asgari ücretliyi buna mahkum edin. Adam tüm hayatı boyunca çalışsın. 20 bin liranın getirisiyle yani emekliliğinde ne alabilir bu adam? Ne kazanabilir? Hayatının sonuna kadar da müşkül bir şekilde Hayatta kalmaya çalışarak bu refleks içerisinde yaşamaya devam etsin. Ama sizler tabii ki maaşlarınıza maaş, zam üzerine zam. Türkiye'de enflasyon %130 ama kendi maaşlarınıza millete yaparken %3-5, kendinize yaparken ümmetin lideri gibi 180 binden 238 bine mi ne çıkacakmış. Dün haberini yapmıştık burada. Veya sizin gibi ipe sapa gelmez heriflerin yok oradan bok püsürük huzur hakkı, yok oradan bilmem ne hakkı adı altında 3'er, 5'er, 6'şer, 7'şer, 8'er maaş almanız gibi. Bunlar tabii sizin için sıkıntı değil. Siz çok çalışıyorsunuz. Çok çalışıyorsunuz. Onları hak ediyorsunuz. Vatandaş hiç çalışmıyor. Bir de karşılaştırma yaparken işte Almanya'da işte 70 yaşına kadar çalışıyor. Fransa'da işte 68 yaşına kadar çalışıyor. Böyle, ulan Fransa'daki, Almanya'daki neyse İngiltere'de, Amerika'daki hayat hijyeniyle şey koşulları, Türkiye'deki koşullar aynı mı yani? Adam Türkiye'de hayatta kalmaya çalışıyor. Fransa'da her emekli, çalışan da dahil olmak üzere bir yazın bir kışın tatilini yapar. Tamam, burada da bir kritik var, bir eleştiri var. İşte 65 olmasın, 63 olsun, yok 66 olsun, yok 64 olsun diye. Var da var yani. Ama adamların burada bir ortalama bir hayat kalitesi var yani. Seninkisi gibi sürünmüyor ki senin ülkendeki gibi. Senin süründürdüğün gibi burada sürünmüyorlar yani. Tamam, çok iyi koşullarda değiller. Mükemmel değiller yani. Ama senin ülkenle kıyaslanmayacak durumda. Sen ne bokuna Almanya ile kıyaslıyorsun? Bebek öldüren çetedeki Medilife Hastanesi Başhekimi Doktor A. Atilla Yılmaz'ın AKP'den 3 kez belediye başkanlığı için aday adayı olduğu ortaya çıkmış. 3 kez oluyor adam. 3 kez oluyor. Olmayınca bebek öldüreyim ben diyor en iyisi. Yani belediye başkanı olsaymış belediyeyi soyacakmış adam. Belediye başkanı olamadım ben bebek öldüreyim demiş. Öyle bir çetenin içine girmiş herif. Hiç şaşırmıyoruz hiç. Şafak daha bitmedi bak. Şafak Hastanesi'nin patronunun oğlunu görün. İşte size iktidar bağlantısı. Şebeke bu. Cumhurbaşkanı ile birlikte Katar'a gidiyor. Katar'a gidiyor. Diplomat gibi ağırlanıyorlar. İşte bunlar İstanbul Havalimanı'nın personel sağlığının emanet edildiği AKP şirketiydi. Kendisine bağlı tam 9 hastane var. 9 hastanede düşün yani nasıl bir müşteri gözüyle bakıyorlar. Müşteri de değil yani adam potansiyel. Şimdi biz seni buradan hani şöyle bir şey olsa İyileşen her hasta için şu kadar miktar işte bir teşvik falan alsalar bunlar, canlarını dişlerine takarlar yani, tamam mı? Bunu yaparlar ama ölenden masraf oluştuğu için kazanacakları kesin, bunu bildikleri için insanları yaşatmaya değil öldürmeye programlanmış adamlar. Ya bunlar bu sistemin bir parçası işte, kaç gündür söylüyoruz yani. AKP olmasa bunlar olur mu? Bunlar palazlanır mı? Bunlar yeşillenir mi? Bunlar mikrop, pislik. Mikrobun oluşması için işte nem lazım, kir lazım, pas lazım, bir şey lazım. İşte AKP böyle bir ortam, böyle bir zemin hazırlıyor bu mikrop, bu pisliklere. Bunlar da buradan gelişiyorlar. Şimdi bunlar, bak bu haberi 3 ay önce falan yapmıştık galiba arkadaşlar. Mürit destekli soygun. Siirt'te, şimdi bunu şundan tekrar geri geldim yani daha önce yaptığımız bir haberdi ama haber 20 Ekim yani dün paylaşılmış tekrar. İşte Sağlık Bakanı dedi ya, bizim sağlık sistemimiz dört dörtlük falan dedi ya. Siirt'te tarikat liderinin hastanesindeki çalışan ihbar etti. 14 yataklı yoğun bakımda bir hasta varken yataklar dolu gösterilmiş. Yıllarca müritlere ait fakat gerçekte var olmayan hastalarda SGK'dan en az 100 milyon lira vurgun yapılmış. Evet. Sorsan din diyanet haramdır. Devletin kasasından hakkın olmayan bir şey aldığı zaman bir hırka dahi olsan şöyledir, böyledir. Ayet, hadis sana çıkartırlar. En büyük hırsızlar çıkıp sana senin ne olduğunu bilmeden sana İslam satan adamlar. Gıcık oluyorum bunlara. Bu puştlar böyle. Dolayısıyla hiçbirine de zaten güvenmiyoruz artık. Ne bok olduğunu zaten bu haberle değil, daha önceden biliyoruz da yani bu haberlerde onların bir ispatı. Yani kimse de buna hesap sormuyor. Hesap soracak adamlar zaten bunlarla ortak çalışıyor. Sonra da SGK'yı soyuyorlar. SGK'yı yani devletin malını soyuyorlar. Ondan sonra da ümmetin lideri çıkıyor, diyor ki işte CHP, Kılıçdaroğlu SGK'yı, SSK'yı batırdı diyor. Yılmaz Tunç, Rezalet Bakanı yine geldi. Türkiye'nin sokaklarının güvensiz olduğuna da yönelik bir algı çabası içerisinde olanların olduğunu görüyoruz. Yeter, yeter de artık. Yani bir Allah belanı versin artık ya. Yani sabahın köründe gördüm bunu. Sabah 5.30'da metroya bindim. Şöyle bakıyorum ne var diye. Sabahın 5.30'unda adam ağız dolusu küfürler ediyorum yani. Yani hep bir algı çabası, hep bir algı çabası. Hiç nedense bunun tersi bir algı oluşmuyor. Niye böyle bir algı oluşuyor diye bir düşünüyor musunuz peki? Yok. İt kopuk dışarıda. İşte yani en güvenebileceğin hastanelerde bile olan şeyler bebek ölümleri. Ölüm değil yani, bebek katilleri, cinayetleri.
Bir de böyle sanki bunlar sadece bir duyummuş gibi, yani öyle bir şey yok aslında. Bunu böyle bir algı oluşturuluyor filan. Yani 16 tane televizyon kanalın, 24 tane gazeten, medya kuruluşların, o kadar yalaka gazetecilerinle bu algıyı kıramıyor musun yani? Devam ediyor. Yenidoğan çetesiyle alakalı Cumhurbaşkanımız gerek idari gerek adli ne gerekiyorsa yapılması konusundaki kararlılığını ifade etti. İşte beni bunlar deli ediyor. Şimdi ya abi şerefsiz adam. Yani Cumhurbaşkanı sana bunları söylemese, bunları ifade etmese, sen yapman gereken iş olan bunlarla ilgili soruşturma açılması, bunun takibatı, teftişi bilmem bunu yapmayacak mısın? Allah'ın belası adam. Yani illaki ne zaman tuvalete gidip sıçmanız gerektiğini, ne zaman kıçınızı yıkamanız gerektiğini, ne zaman ne yapmanız gerektiğini, ne zaman işinizi yapmanız gerektiğini size bir cumhurbaşkanının söylemesi gerekiyor. Siz bu kadar kalitesiz, kişiliksiz, şahsiyetsiz adamlarsınız, insanlarsınız yani. İnsan demeye bile utanıyor insan. İnsan değilsiniz çünkü. Bu kişilerin yargı huzurunda hesap vermelerini istedi. O istedi diye biz yapacağız. Yani yoksa ben, ya umurumda mı benim ya, ben ister ceza alsınlar almasınlar, ben <laughs> bulunduğum makama bakıyorum, maaşımı alıyorum. Yani ümmetin lideri söylemese kimden aşağı Kasımpaşa yani diyor. Yani kafan azıcık çalışsa, yani bir şirkette müdür yardımcısı dahi olsa, böyle bir şey müdürümüz dedi ki filan diye başlasan cümleye böyle bir şey yaparsın yani, bir ar duyarsın bundan. Ya benim kardeşim müdür yardımcısının görev alanı bilmem nesi farklı. Müdürünki farklı. Müdür yardımcısının müdürü olan sorumlulukları var tabii ki. Ben her şeyi de müdürümden beklemeyeceğim. İşim neyse onu yapacağım. Tıkandığı zaman ona sorarım filan. Yani bu ne lan? Kaşık kadar beyin yok heriflerde ya. Ya bir değil iki değil arkadaş bu. Tamam yeter lan. Cumhurbaşkanı. Yangın oluyor. Bilmem deprem oluyor. Cumhurbaşkanımızın talimatıyla yangına müdahale ettik diyor pezevenk. Vergi uzmanı Ozan Bingöl, bu ülkede son 22 yıl 9 ayda ortalama dolar kuruyla 2 trilyon 913 milyar dolar vergi toplanmıştır. Bu kadar vergi ödeyip tekrar köprüye yola para ödüyorsak, muayene katkı payı ödüyorsak, orantısız harçlara boğuluyorsak, devlet okulunda ne oldu lan? Geçti. Okulunda okuyan çocuğumuz için temizlik malzemesi alıyor, aile birliğine bağış yapmak zorunda kalıyorsak o zaman vergilerimiz nerede? Evet, o zaman vergilerimiz nerede? Bu soruyu sorduğumuzda bir muhatap bulamayız. Bulduğumuz muhatap da lakayt bir şekilde bize cevap verir. Der ki AKP'lere daha önce soruldu. AKP'liler ne dediler? Onları harcanması gereken yerlere harcadık. Siz kafanıza takmayın bunu filan dediler.
Deprem paralarını depremle alakası olmayan biz onlara yol yaptık bilmem ne filan dediler. Ne diyecek yani adam, ben bunu çaldım, yandaşlara yedirdim, makam aracı aldım der mi? Der. Unuttum ben. Diyebilirler. AKP bunu der yani. Her şey normalleşmiş. Çıkıp der ben bunu vergilerden topladığımız parayı meyhanelerde karıyla kızla yedim içtim der. Diyebilirler bunu. Yarın derler. Bugün kadar demediler ama biz mesela bu tarafını unutuyoruz. Yani normal demez bunu da diyecek hali yok der yani adam. Neyi yapmadı ki bunu yapmayacak? Evet, çok gizli bir operasyonla bu çeteyi çökerttik. Sağlık Bakanımız Profesör Doktor Kemal Memişoğlu, Sağlık Bakanlığı'nın Twitter hesabında 5 Mayıs 2023'te gizli olarak emniyette yazı yazdık. Bu yazıyı sadece 4 kişi biliyordu. İçişleri ve Adalet Bakanlığı ile uyum içinde çalışarak bu çeteyi çökerttik. Yani bu çeteyi çökerttiniz 2023 Mayıs'ından beri, üzerinden bir sene geçti neredeyse. Bir sene ne? Bir buçuk seneden fazla geçmiş ve siz bunu sümen altı ettik demiyorsunuz. Çökerttik. 1,5 yılda çökertmişsiniz. 1,5 yıl boyunca onlarca bebek cinayete kurban gitti. Siz de bunu gördünüz. Dediniz ki biz bundan emin olalım. Bir 20 çocuk daha öldürsünler, 20 bebek daha öldürsünler. Ondan sonra müdahale ederiz falan mı dediniz yani? Yani şimdi haberler çıkıyor ya, 1,5 senedir varmış mevzuda müdahale etmemişler falan diye. Sümen altı edilmiş falan diye. Bu da şimdi diyor ki biz onu 1,5 senedir takip ediyoruz. Ulan bu hırsızlık değil. Yan kesicilik, bilmem uyuşturucu ticareti, hani olur ya uyuşturucuda işte uyuşturucunun kaynağı nereden geliyor, uzun süre boyunca işte polis onu takip eder 3 ay 5 ay 1 sene. Bu öyle bir şey değil ki. Can var burada yani. Utanmaz herif. Bir de bu çeteyi çökerttik falan diyor. Yani bir yerden patlak vermese çeteyi meçeteyi onu da çökertmeyecekler yani. Sadece duyulduğu için artık ortaya çıkıyorlar böyle. Artık duyuldu. Ne yapacağız artık? Gözaltına alalım bunları, göstermelik de olsa. Çok gizli bir operasyonla çökertmişler. 17 suç kaydı olan ve bir kadını taciz ettiği iddiasıyla karakola canlı yayın açarak giren şahıs polis otosunda polis memurlarıyla adeta dalga geçercesine utanmadan video çekmeye devam etti. Evet, şimdi o Rezalet Bakanı biraz evvel ne dedi haberde? Böyle bir algı oluşturuluyor filan diye. Ulan eşşoğlu eşek, senin polisin adama normalde tutuklar kelepçe, yani profesörü bilmem nesi filan böyle onları tutuklarken ters kelepçeyle tutukluyorsunuz yazarı, çizeri, gazeteciyi.
İti kopuğu 17 tane suç kaydı olan adamı bir de telefonunu vermişsiniz eline, şeyi de yok, kelepçeli falan da değil, rahat rahat böyle adam canlı yayın yaparak giriyor yani. Canlı yayınla giriyor yani. Ondan sonra da Yılmaz Tunç Beyefendi diyor ki böyle bir algı oluşturuluyor diyor. Siz bu adamlara bu rahatlığı verirseniz o algı oluşmaz mı? Hırbu. Kahraman Türk polislerinin şahsa gösterdiği yüksek sabır ise takdir topladı diye sarkastik bir imada bulunmuş haberde. Trump, Türkiye'den rüşvet aldığı iddiasıyla suçlanan New York Belediye Başkanı Eric Adams'a bu kadar çok hindi seven bir veganla karşılaşmamıştım <laughs> diye güzel bir espri yapmış yani. Veganmış galiba kendisi, bilmiyorum. Söylediğine göre New York Belediye Başkanı AKP'lerden rüşvet aldı biliyorsunuz. Ortaya çıktı. Şu anda bir yargı süreci devam ediyor. Konuşmamamız <laughs> lazım bu konuda, yargı süreci devam ettiği için. O da çıkmış da şey demiş yani. Bu kadar hindi, Turkey seven bir veganla karşılaşma. Ama Turkey değil artık, Türkiye. Türkiye diyoruz artık buna. Şeyde o bu Tayyip'e şey demişti ya, aptallaşma, aptal olma falan diye bir mektup yazmıştı. Ümmetin lideri de o mektuptan üzüldük biz. Bu mektup böyle olur mu ama ya falan gibi. Böyle sitemkar, herkese posta koyan ümmetinin lideri Trump öyle bir şey yazdı ama üzüldük ama biz ikili ilişkilerimizi bak çok gönül koyarım yapma böyle falan gibi bir tepki vermişti. Yemediği için. Onu da o mektubu da gitmişler bir yerde asmışlar, sergiliyorlarmış o mektubu. Düşün yani Türkiye'nin itibarı. Ama mühim değil yani, sarayımız var bizim. Öyle bir şey olmuş arkadaşlar. Başka bitti, haberler bitti. Manisa ha, bu. Arkadaşlar dün bir iki kişi yine yazmış. Başlıkla alakalı. Başlık bulmak çok zor bir şey sesli gazetelere. Yani bir başlık bulacaksın. Biraz işte ne bileyim insanların dikkatini çeken bir şey olması lazım. Ben böyle şey başlıklar nedir onun bir ismi var. Sevmiyorum yani, içinde olmayan bir şeyi koymayı sevmiyorum. Ama yani bu hakikaten hani Manisa Büyükşehir Belediyesi o kadar hadise varken sen git Manisa Büyükşehir Belediyesi'nin bilmem nesinin 6. ayı nedeniyle sanki 40'ı çıktı bir düzenle. 6. ayı, 2. senesi, 1. sene yok Nar Festivali'ne gidiyor adam. Bir şeyler yapıyor. Ben dedim yani ninem pekmez kaynatır, muhalefet Skyny oynatır diye yazdım. Böyle bir iki kişi tepki vermiş. Senedince yapıyoruz böyle. Ya arkadaş abartmaya gerek yok. Ulan ilk defa benden mi duyuyorsunuz yani bunu? Yani sanki hiç günlük hayatınızda video, işte short videolar seyrediyorsunuz.
YouTube videoları seyrediyorsunuz, dinliyorsunuz, televizyon seyrediyorsunuz. Bir tek ben söylüyorum bunu ki onu da üstü kapalı bir şekilde söylemişim. Anlasınlar diye. Ya bu kadar tepki falan yani 3-5 kişi çok değildi yani Allah'tan da gerek yok yani. Yani ben normal günlük hayatta ağzı bozuk bir adam değilim. O <laughs> Ankara gücülü bir tane herif var. YouTube'da vardı herif. İki lafından biri orana koyayım, burana koyayım. Böyle bir adam değilim yani ama her konjonktürün kendi gereği vardır yani. Orada gerekiyorsa edersin. Kaldı ki şöyle bir durumda yani artık ayıp mayıp kalmamış bu adamların yaptıklarının yanında. Hani bu kadar abartmaya gerek yok yani. Biz sanki böyle çok normal hayatımızda ağzı bozuk bir adammışız gibi falan. Gerek yok. Yeri geldiği zaman etmek lazım. Evet. Bitsin arkadaşlar. Yarım saatte oldu. Kendinize iyi bakın. Özgür olun, özgür kalın. Anlayışınızdan öpüyorum. Sağlık ve afiyetle canım arkadaşlarım. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.